verdiğini az gören kimse cömerttir. Cafer bin Ahmed el-Mukri Hazretleri Evliya'nın büyüklerindendir. 378 yılında Nişabur'da vefat etti. Mimşad Dini Vöri, Ebu Ali Rodbari ile sohbet etti ve onlardan ilim öğrendi. Buyurdu ki, Kütüvvet, insanların faziletlerini, noksanlarıyla beraber kabul etmektir. Cömert, ihsan ettiğine muttali olan veya hatırlayan değildir. Cömert verdiğinden utanan, onu az gören, söylemek ve hatırlamaktan sıkılan kimsedir. Kardeşim Ebu Abdullah'ın şöyle dediğini işittim. Abdullahı her ağzın sohbetindeyken bana ne yapmamı emredersiniz diye sorduğumda şu cevabı verdi. Farzların edasında hırslı olmanı, Müslümanlara hürmette bulunmanı, kalbine gelen düşüncelerden doğru olmayana iltifat etmemeni isterim. Allahü Teala'nın evliyasından, sizi hatırlamasını, hatırında tutmasını talep etmeyiniz. Bilakis, siz devamlı olarak o veliyi hatırınızda tutmaya gayret ediniz. Çünkü, sizin yanınızda o ne ise, siz onu ne kadar çok hatırlar iseniz. Onun yanında siz de öylesiniz, o da sizi o kadar hatırlar. İnsanın Allahü Teala'yı tanıması kolaydır. Çünkü Allahü Teala her türlü kemal ve cemal sıfatlarıyla meruftur, tanınmaktadır. Fakat, insanın, kendisi gibi yiyip içen, görünüş itibarıyla kendisine benzeyen bir veliyi tanıması, anlayabilmesi çok zordur. Allahü Teala'dan korkan, haram ve şüphelilerden çok sakınan, emirlere tam uyan kimse, Allahü Teala'nın kendisini koruduğu kimsedir. Dünyasını düzeltmek veya ahiretini düzeltmek için değil de, yalnız Allahü Teala'nın rızası için çalışan kimseyi, Allahü Teala ıslah eder, düzeltir. Allahü Teala'ya yemin ederim ki, üstünlük ve şerefi, mahluklardan bir şey beklememekte buldum. Bir gün köpek gördüm. Yanımda bulunan emeği, yemesi için önüne koydum, hiç iltifat etmedi. Ben bu haline hayretlerek, ekmeği ağzına yaklaştırdım. Yine hiç iltifat etmedi. Yani mahluklardan bir şey beklemiyor ve mahluklardan gelen bir şeyi kabul etmiyordu. O sırada gizliden bir ses duydum köpeğin kendisinden daha zahid olduğu kimseye yazıklar olsun diyordu İnsanların bağlandıkları çok sebepler vasıtalar vardır bizim sebeplerimiz iman ve takvadır eğer memleketlerin halkı küfür ve isyandan vazgeçip iman etseler takva sahibi olsalardı Allahü Teala'dan korksalardı muhakkak ki üzerlerine semadan yağmur yağdırarak ve yerden bitki bitirerek bereketler açardık fakat onlar, peygamberleri yalanladılar. Küfür ve isyanı tercih etmeleri sebebiyle biz onları azapla yakalayıverdik. Araf 96. Mealindeki ayeti kerimeyi okudu. 6 Nisan 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.